Merhaba Yasemin abla. Ne yapıyorsun? Yine Avatar World'desin sanırım.
Al.
Yeni bir şeyler gelmiş mi?
Gelmiş.
Hadi bakalım neler gelmiş. Arkadaşlarına da gösterelim bakalım neler gelmiş.
Evet arkadaşlar, burada bunlar yeni, ben buradan aldım.
Ay, ayakkabı mağazası mı burası?
Evet.
Arkadaşlar, ayakkabı mağazasına çok güzel ayakkabılar ve çantalar gelmiş. Çok güzel, inanamıyorum. Ay, hepsi birbirinden güzel, bakar mısınız? Yasemin abla, senin karakterinin ismi ne? Bu Yasemin ablanın karakteri bu arkadaşlar.
Renkli.
Renkli. Wow, çok güzelmiş. Rengarenk giydirmişsin. O yüzden mi adı renkli?
Evet.
Ay, şimdi bence ne yapalım biliyor musun Yasemin abla?
Ne yapalım?
Sen bu renkli arkadaşı, bu karakterini bu mağazadan çok güzel ayakkabı ve çanta bul. Seç bakalım arkadaşların senin seçtiğin ayakkabıyı ve çantayı uyumlu bulup beğenecekler mi? Hadi bakalım. Ay, bebeği de varmış. Bu renklerin bebeği de varmış. Çok renkli bir kişi gerçekten. Çok renkli bir kişilik, bebeği de çok tatlı giyinmiş. Ay, ağlıyor mu? Olamaz. Ağlıyor ağlıyor arkadaşlar. Ay hadi kucağına alsın bebeğini. Bak kucağına alınca nasıl da sustu, görüyor musunuz? Ay kıyamam sana. O da annesini biliyor. Bak nasıl mutlu oldu. Ne kadar mutlu oldu. Hadi Yasemin abla, şimdi onun uykusu gelmiştir. Onu bir yere koy. Onun yatağı, puseti, arabası yok mu? Onu yerine koyalım. Evet. Şimdi arkadaşların çok merak ediyor. Acaba hangi çantayı ve ayakkabıyı seçeceksin? Birkaç tane ayakkabı ve çanta deneyip sonra karar mı vereceksin?
Evet.
Tamam, hadi bakalım dene. Ay arkadaşlar, ben çok merak ediyorum. Acaba ne seçecek? Ne seçecek acaba? Hangi ayakkabıyı seçecek? Hangi çantayı seçecek? Acaba uyumlu seçtiği çanta ve ayakkabı birbiriyle uyumlu olacak mı? Hep birlikte görelim. Aa, pembiş bir ayakkabı aldı. Evet, zaten Yasemin abladan da başka bir şey beklenmezdi. Hep pembe, pembe rengi çok seviyor Yasemin abla.
Çok güzel.
Hepsi de çok güzel, karar veremedi. Hadi artık seç artık ya. Bekliyoruz artık, merakla bekliyoruz. Seç artık birisini. Denemedim bile, dene. Aa, bence yok, bu çok koyu kaldı bu kıyafetin altında. Başka birkaç tane daha deneyebilirsin. Bu da açık renk, gümüş rengi sanırım. Evet, bu da pek görünmüyor. Bence altına etek giymeyi deneyebilir misin? Çünkü pantolonundan ayakkabının modelleri gözükmüyor. Bence pantolonu değiştirip altına önce bir etek giy. Evet, şimdi ayakkabılar daha net gözüküyor. Hadi bakalım bunun altına uygun ne seçeceksin? Bekliyoruz merakla. Pembe. Ama bence çok altında çorap olunca çorapla açık ayakkabı olmadı.
O zaman çıkartalım.
Evet, ayağında çorap olduğu için açık ayakkabı olmaz, kapalı ayakkabılı. Evet, çorabı çıkarttın. Tamam, bu da güzel. Ya çorabı çıkartacaksın ya da kapalı bir ayakkabı deneyeceksin.
Evet.
Başka dene. Topuklu, wow, topuklu ayakkabılar. Evet, ama bence bu kıyafetin altına bunlar çok abiye oldu.
Vay, pembe topuklu. Evet, bu pembe topuklular daha güzel oldu bence. Kıyafetlerine de uyum sağladı, kıyafetlerinin rengine. Bakalım bu çanta nasıl olacak? Evet, bu çanta da güzelmiş. Benim hoşuma gitti.
Allah. Biliyor.
Elinde pek olmadı. Bence boynunda asılı olan çanta daha uyumlu sence?
Olur.
Evet. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yasemin abla bu çanta ve ayakkabıyı seçti. Bence uyumlu. Siz beğendiniz mi beğenmediniz mi bilemiyorum. Ama lütfen videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.